Hayatta ilk kez Haydar'ın beni gerçekten kandırmış olmasını istiyorum.
Bunlar sadece iddia. Babam böyle bir şey yapmaz.
Arafta fourteen. Bölüm four.
Fragmanı, dizinin şimdiye kadarki en sert yüzleşmelerinden birine kapı aralıyor. Fragman daha ilk saniyelerde, "Bu haber ne? Doğru değil değil mi?" sorusuyla izleyiciyi büyük bir belirsizliğin içine çekiyor. Hemen ardından gelen yalan işte. İftira sözleri, bu bölümde gerçek ile yalan arasındaki çizginin iyice bulanıklaşacağını açıkça hissettiriyor. Herkes kendi gerçeğine tutunurken, izleyici de kime inanması gerektiğini sorgulamaya başlıyor. Bunlar sadece iddia. Babam yapmaz böyle bir şey cümlesi, aile bağlarının insanı nasıl kör edebileceğini gösterirken, karşı taraftan gelen bana o katili savunma çıkışı olayların basit bir söylentiden çok daha fazlası olduğunu ortaya koyuyor. Bu noktada fragman, izleyiciyi ikiye bölüyor. Gerçekten masum bir baba mı var? Yoksa yıllarca ustaca gizlenmiş karanlık bir suç mu? Ateş cephesinde ise duygusal bir kırılma yaşanıyor. Sen her zaman güçlüydün Ateş sözleri onun bugüne kadar ayakta kalma mücadelesini hatırlatırken, ilk defa Haydar'ın beni kandırmış olmasını istiyorum İtirafı karakterin ne kadar çaresiz kaldığını gösteriyor. Ateş ilk kez gerçeğin değil, canını yakmayacak bir yalanın peşinden gitmek istiyor. Ve bu durum hikayeyi daha da dramatik bir noktaya taşıyor. Tahir'in hikayesi fragmanın en sarsıcı bölümü olarak öne çıkıyor. Anne ve babasının isimlerinin listede yer alması, geçmişte kapandığı sanılan defterlerin aslında hiç kapanmadığını kanıtlıyor. Mezardakilerin annenle baban olduğu doğrudan bu ve kemiklerinde kurşun izi beslenmiş sözleri, olayın bir iftiradan çok planlı bir cinayet olabileceği ihtimalini güçlendiriyor. Bu detay, tüm dengeleri altüst ediyor ve izleyicinin kafasında yeni sorular doğuruyor. Tartışmalı olan şu ki, belki de bugüne kadar bize anlatılan her şey bilinçli olarak çarpıtıldı. Belki iftira denilen suçlamalar, yıllardır gizlenen büyük bir gerçeğin sadece küçük bir parçası. Amca gerçekten her şeyin arkasındaki isim mi? Yoksa asıl suçlu hala gölgelerde mi saklanıyor? Fragman, net cevaplar vermek yerine şüpheyi daha da derinleştiriyor. Kısacası bu fragman, sırların mezardan bile çıkarıldığı, aile bağlarının ağır bir sınavdan geçtiği ve kimsenin tamamen masum görünmediği bir bölümün habercisi. Gerçekler ortaya çıktığında kim ayakta kalacak, kim yıkılacak, bunu hep birlikte göreceğiz. Eğer bu tarz Arafta analizlerini kaçırmak istemiyorsanız kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sizce bu olayların arkasında kim var düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Sizce gerçekten her şey bir iftira mı? Yoksa büyük sırlar artık açığa mı çıkıyor?